Selamlar değerli dostlar, Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber Facebook'ta şifrenizi unuttuysanız ve hesaba erişiminiz yoksa bu problemi nasıl çözebiliriz bunu göstereceğim. Öncelikle alt kısımda şifremi unuttum kısmı bulunuyor. Buradan bu kısma tıkladığımda öncelikle hesabımı bulmak için benden telefon numaranı gir diyor. Burada dilerseniz siz telefon numarası girmeden alt kısımda bunun yerine e-posta adresini ara diyor. Ben burada Facebook hesabıma eklemiş olduğum e-posta adresini yazacağım. Siz dilerseniz tabii ki telefon numarasıyla da giriş yapabilirsiniz bu aşamada. Ben burada şu anda hızlı bir şekilde mail adresimi doğru bir şekilde yazıyorum. Yazdıktan sonra altta hesabını bul diyor. Hesabını bul diyeceğim. Hesabını bul dedikten sonra burada Messenger'la ilgili bilgilerim var diyor. Giriş yapmak istiyor musunuz diyor. Ben burada herhangi bir şekilde erişimim olmadığı için alttan başka bir yol dene diyeceğim. Başka bir yol dene dedikten sonra burada şu anda hesabımızı buldu ve alt kısımda diyor ki kodu e-postayla gönderelim diyor. Buradan bu kısmı seçeceğim. Daha sonrasında devam et diyeceğim. Devam et dedikten sonra şu anda benim mail adresime 6 haneli bir kod gelecek. Bu aşamada biraz bekleyeceğim ve bekledikten sonra benim mail adresime bir Facebook geri alma kodu gelecek hesabımız için. Bu kodu da bu aşamada buraya gireceğim. Şu anda bana kod geldi kendi mail adresime. Burada şu anda kodu girdikten sonra devam et diyeceğim. Devam et dedikten sonra burada bana diyor ki yeni bir şifre oluştur diyor. Burada yeni bir şifre yaz diyor. Hesabına erişmek için bu şifreyi kullanacaktın. İçinde en az 6 rakam, harf ve noktalama işaretleri bulunan bir şifre gir diyor. Bu aşamada arkadaşlar kendimiz oluşturmak istediğimiz yeni şifremizi yazacağız. Artık hesaba erişimimizi sağladık. Burada arkadaşlar dilediğimiz gibi kendi şifremizi yazabiliriz. Yazdıktan sonra burada devam et diyeceğim. Devam et dedikten sonra bu aşamada işleniyor diyor ve burada şifreni hatırla diyor. Hesabına her zaman yeniden giriş yapabileceğinden emin olmak istiyoruz diyor. Burada tamam dedikten sonra ve Facebook hesabımıza bu şekilde artık erişim sağlamış olduk. Dediğim gibi arkadaşlar bu kadar basit bir şekilde Facebook hesabınızda şifrenizi unuttuysanız ve hesaba erişim sağlayamıyorsanız dilerseniz telefon numarası, dilerseniz mail adresini girdikten sonra devam edip mail adresinize bir kod aldıktan sonra o kodu giriş yapıp yeni şifrenizi yazdıktan sonra artık Facebook'ta hesabınıza bu şekilde erişebiliyorsunuz. Dediğim gibi basit bir şekilde artık hesabımızı kurtarmış olduk. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugünkü videomuzda sizlere Facebook hesabınıza şifrenizi unuttuysanız nasıl erişim sağlayabilirsiniz, nasıl şifrenizi bulabilirsiniz bunu göstermiş oldum. Artık sıfırlamış olduğumuz yeni şifreyle beraber hesabımıza giriş yapabileceğiz. Tabii ki bu hesaptaki şifrenizi, yani yeni oluşturmuş olduğunuz şifrenizi de unutmamanız sizler için yararlı olacaktır. Yoksa tekrardan bu işlemleri tekrarlamak zorunda kalabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek Olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.